Hak adaletten bahsedip de hak adalet olmayan.
İşimizi geri istiyoruz abi, işimizi. Başka bir şey istemiyoruz.
Peşinde yılmayız, yorulmayız, mücadele peşinde cesaretle, azimle hiç durmadan umutla, mücadele hak için usanmadan.
Ne eylemler yaptığımızı çalışanlar, üyelerimiz ve işverenler çok iyi bilir. Türkiye'nin en büyük, en güçlü ve en etkin sendikası Hak İş Hizmet İş olarak Yalova Belediyesi emekçilerinin sonuna kadar yanındayız.
Zulme karşı direneceğiz.
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın. Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Tüm Türkiye'de yaşanan işçi kıyımlarına karşı sürdürdüğümüz haklı mücadeleyi Yalova'da da kararlılıkla sürdüreceğiz. Üyelerimize yapılan haksızlığa asla sessiz kalmayacağız. Yalova Belediyesi emekçilerinin hak ve hukuklarına sahip çıkacağız. Üyelerimizi korumak için tüm hukuki yasal girişim ve eylemi yerine getirmekten çekinmeyeceğiz. Bugün haklılığımızı ve kararlılığımızı ortaya koymak için eylem çadırımızı kuruyoruz. İşten çıkarılan üyelerimiz işlerine iade edilinceye, hukuksuz görev değişiklikleri son buluncaya kadar mücadelemizi hem burada hem de hukuki süreçte kararlılıkla sürdüreceğiz. Kararlıyız, haklıyız, kazanacağız.
İşçi, sendika, omuz omuza.
İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
İşçiyiz, kazanacağız.
Basınımızın
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Basınımızın çok kıymetli emekçileri, Yalova Belediye'mizin çok kıymetli emekçileri, çok kıymetli Yalova halkımız, şunu bilmek zorundasınız. Bakın seçimlerden önce belediye başkanlarımız Belediye başkan adaylarımız iş yerlerini ziyaret ediyorlar. İş yerlerini dolaşıyorlar. Onlara şunu sözünü veriyorlar. Onlara haktan bahsediyorlar. Adaletten bahsediyorlar. İş barışından bahsediyorlar. Güvenden bahsediyorlar. Ama iş başına geldikleri zaman ekonomik krizleri bahane ederek yıllardır Yalova Belediyesi'ne emek vermiş emekçileri hukuksuz bir şekilde, gerekçesiz bir şekilde iş yerlerinden ediyorlar. Bunun adı zulümdür, bunun adı baskıdır, bunun adı zorbalıktır. Bunun adı Yalova'da, Yalova Belediyesi'nde iş barışını bozmaktır. Bizler Hizmet İş Sendikası olarak, Hak İş olarak asla buna izin vermeyeceğiz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Yalova Belediye Başkanımız şundan emin olsun. Buradaki emekçi arkadaşlarımız, işten atılan arkadaşlarımız iş yerlerine ve işlerine başlayana kadar buradaki mücadelemiz, eylemimiz son güne kadar devam edecektir. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
İşçi, sendika. Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet.
Hak, hukuk,
adalet, sendikaya emanet.
Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet.
Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet. Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet.
İşçi, sendika, omuz omuza.
İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
Hizmet iş nereye? Biz oradayız.
Hizmet iş nerede? Biz oradayız. Hizmet iş nerede? Biz oradayız. Hizmet iş.
Değerli basın mensupları, kıymetli emekçi kardeşlerim. Yalova Belediyesi emekçileri açık bir emek düşmanlığı ile karşı karşıyadır. 31 Mart seçimleri sonrası belediyelerde yaşanan işçi kıyımı ve emek düşmanlığına maalesef Yalova Belediyesi de eklenmiştir. 150'ye yakın arkadaşımız keyfi gerekçelerle haksız ve hukuksuz bir şekilde işten çıkarılmıştır. Bugün haksız, hukuksuz ve keyfi olarak işlerinden edilen Yalova emekçilerinin yalnız olmadığını göstermek için buradayız.
Ülkemizde her yerel seçim sonrası parti değişikliği yaşanan belediyelerde baş gösteren işçi kıyımları emek hareketi adına bir utanç kaynağı ola gelmiştir. Bu tahammül edilecek bir durum değildir. Belediye başkanlarının asli görevi kendisine yetki veren vatandaşlara hizmet üretmektir. 31 Mart seçimleri sonrası Yalova Belediye Başkanı olarak seçilen Mehmet Gürel, Yalova'ya hizmet etmek yerine nasıl emek düşmanlığı yapabilirim, belediye emekçilerini nasıl mağdur ederim derdine düşmüştür. Yalova'da yerel seçimlerden bugüne 3 aydır belediye emekçisi arkadaşlarımız maaşları günü ve zamanında ödenmediği gibi bir de üstüne iş kanunu aykırı olarak görev yerleri değiştirilmektedir. Arkadaşlarımız ikramiyeleri, bayram paraları ve mesaileri 3 aydır ödenmeyerek mağdur edilmektedir. Bu zulümdür, adaletsizliktir, insan ekmeğiyle oynamaktır.
Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet. Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet. Hak, hukuk, adalet, sendikaya emanet. Hak, hukuk, adalet.
Yalova Belediye Başkanı CHP'li Mehmet Gürel'e sesleniyoruz. Belediyede her türlü etkinliğe para bulunurken şehir için emek verenlerin alın terinin karşılığı neden ödenmiyor? Maaşlarını ödeyemiyoruz diyerek emekçilerin işlerinden edilmesi hangi vicdana sığar?
İşçi, sendika omuz omuza.
İşçi, sendika omuz omuza. İşçi, sendika omuz omuza. İşçi, sendika omuz omuza.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Yaptığı işin gerektirdiği hiçbir riskten çekinmeden gece gündüz, kar kış fedakarca, onuruyla, alın teriyle çalışan bu insanlar işten çıkarılmayı, baskı ve mobbinge maruz bırakılmayı gerektirecek ne yaptı? Suçları nedir? Bu zor ekonomik koşullarda aileleriyle birlikte hayatta kalmaya çalışan bu insanlar işten çıkarılmayı hak etmiyor. Siz çalışanlarınıza gece başını yastığa koyduğunda yarın ne olacağım diye düşünmeyecek, endişeden uzak, huzurlu bir iş ortamı sağlamak zorundasınız. Yalova Belediyesi emekçileri sizden bunu bekliyor.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın. Ekmeğime uzanan eller kırılsın. Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Zulme karşı direneceğiz.
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Yalova halkı sizden bunu bekliyor. Eğer yapamıyorsanız bırakın o koltuğu. Sendikamız üyesi emekçiler kimsesiz ve yalnız değildir. İş akdinin feshedilmesini gerektiren haklı bir neden olmaksızın sözde gerekçelerle arkadaşlarımızın ekmeğiyle oynanmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Arkadaşlarımıza keyfi kararlarla görev yerleri değiştirilmek suretiyle baskı ve mobbing uygulanmasına göz yummayacağız. Bu durum seçimlerin ardından Hak İş Hizmet İş Sendikası üyesi emekçilere yönelik bir cadı avıdır.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
İşçiler burada, işin ehli nerede?
İşçiler burada, işin ehli nerede? İşçiler burada, işin ehli nerede?
Bu zulme, bu hukuksuzluğa asla müsaade etmeyeceğiz. Hak iş, hizmet iş olarak haksız ve hukuksuzluklarla...
Ben Rümeysa Beyaz, yüksek polimer mühendisiyim. Yaklaşık 2,5 yıldır Yalova Belediyesi'nde çalışıyorum. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nde çalışıyordum. Geçen Cuma'ya kadar, ta ki iş çıkışım yapılana kadar. Müdürlükte de Avrupa Birliği projeleri üzerine çalışıyordum ve Yalova'ya hibe desteği nasıl alabiliriz üzerine bağlantılar kurmak, bununla alakalı işte görüşmelere katılmak, araştırmalar yapmak ve proje yazımıyla sorumluydum. Ancak geçen Cuma günü çıkışım yapıldı. Gerekçe olarak belli gerekçeler sunuldu. Toplu iş akdinin sonlandırılması şeklinde gerekçeler sunuldu. Ancak şöyle bir şey var kamuoyunda, bizim itibarımızı zedeleyecek şekilde bankamatik çalışanlarını çıkardık şeklinde bir şey var. Bu bizim için kabul edilemez. Kendi adıma hiçbir şekilde kabul edilemez. Doktora yapan bir mühendis ne kadar bankamatik olarak çalışabilir? Bütün çalışma arkadaşlarım da buna şahittir. Yalova'da belediyeye verdiğim emeğe de şahittir. Çok gayet profesyonel bir şekilde de işimi yürütüyordum. Ancak kendi nasıl bir gerekçeyle çıkarıldıysam çıkarıldım şu an.
Gerekçe ne gösterildi?
Gerekçe yani toplu işe sonuç şeklinde bize zaten bilgi geldi ve daha başka bir açıklama yapılmadı. Bu şekilde çıkarım oldu ve şöyle müdürlükte mühendis arkadaşımız işten çıkarıldığı gün vatandaş beklemek zorunda kaldı. Çünkü onun işini yapacak başka kimse yoktu. Yani bu bence zaten yeterince geçerli bir şey oluyor. Bununla birlikte 280 kişilik liste 140'ı indirildi. 140'a indirilen liste bugün geldiğimde öğrendim ki 80 kişiye indirilmiş. İlla birilerini araya sokmak mı gerekiyor işte kalmak için? Biz sokmak, yani araya birilerini sokamayacak güce sahip olmadığımız için değil, sokmak istemediğimiz için sokmadık. Ancak bu 80 kişi içerisinde araya aracı olamayacak insanlar var, aracı bulamayacak insanlar var. Bu insanların suçu ne?
Çalışanların işte atılmasının başlıca sebebi siyasi görüşleri olabilir mi?
Siyasi görüş Yalova'ya hizmet etmemi engelleyecek bir şey mi sizce? Yani ne siyasi görüşe sahip olursam olayım ben Yalova için çalışıyorum ve çalışacaktım, çalışabilirdim. Ta ki şu muameleyle karşılaşana kadar.
Teşekkür ederim.
Çekiliyor.